Merhaba arkadaşlar, ben Berkay, Oyun Treni'nin ilk videosuna hoş geldiniz. Agario oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Volkan var. Hoş geldin Volkan.
Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Arkadaşlar videoya geçmeden önce <laughs> lan bir sus, videoya geçmeden önce ortak video çektiğimiz için Volkan başlatma yapacak.
İyiyim kardeşim. Çok
Videoyu durdurup geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar.
bekle.
Şöyle oyunumuza başlayalım.
Tıkladım.
Şunu şöyle, tamam, pardon arkadaşlar, altı gördünüz.
Hani ona değil.
Arkadaşlar lag oldu.
Lan Berkay.
Bir dakika arkadaşlar, lag oldu, hemen düzeltip geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Adam götümde benim peşim.
Ha tamam, düzeldi. Oha, adam kaç şey lan? Oha, burada yemler çok güzel kanki, hemen büyüyorsun yemlerden.
Gördün mü? Kanka yer bulamadım ki ben daha.
Kanki ben 15.yim, 16.yim. Ben bayağı büyüdüm lan.
Senin adın Astas mı ne? Aha ben de büyüdüm.
Oyun treni kanki.
Ne adı?
Oyun treni. Sizin adın Astas mı?
Hayır, benim adım Portal Games. 18. sıradayım.
Ben 13 kanki. Bir tane space attım. Oo kanki ben bayağı büyüdüm. Bir adamı yedim. Dur.
Ben de büyüdüm. Onun
La şu ikisi birleşse. Kanki neredesin?
ben dağıldım oğlum ya. Her tarafta Portal Games yazıyor. Dağıldım ben.
Oğlum W'ye mi bastın veya Space'ye?
Yo, hiçbir yere basmadım. Her şey dağıldı burada. Ben 10 parça ayrıldım amına koyayım.
Aa, Astas'ı yedim. Kanki bak kaçıncıyım kanki.
Berkay ben...
Proyum lan. Çok zor oyun.
Ne? Berkay sen hangi renksin sen?
Kırmızı.
Kanka ben şimdi mesaj atıyorum. Berkay yazıyorum. Göreceğim mi bakayım.
Yaz. Gördüm kanki, gördüm.
Attım kanka. Gördün mü?
Aynen, Portal Games. Aynen.
Lan lan adam yiyor beni. Ananı ananı ananı. Lan bak lan çekil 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 çekil. Sikeceğim seni Samet Pro şimdi amına. Kaç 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 götünü kaldır amına koyayım. Oha adam sıkıştırdı beni ama hala ölmedi. Berkay köy lak yazmışlar, ne lakı?
Kim?
Köyde bir tane adam lak yazmış.
O, bilmiyorum kanki. Ben de 29.000 skorum var kanki. La kendi yanlışlıkla space'e bastım. Dur yesin onu vereyim.
Dağıldın mı?
Kanki
Kaçıncısın sen?
ben 11.yim kanki. Aa ben o şey sonuna gelmişim. Ben diyorum neden gitmiyor?
Bak. Kanka ben de senin hemen 12.ye bak, ben varım.
Berkay 12.ye bak, ben varım.
Abi öleceğim.
Ben 11.
Ben öldüm.
Berkay geçtim. Berkay geçtim seni.
Kanki bilerek öldürdüm kendim. Etrafı full büyüktü kanki. Çok büyüklerdi.
Ben de şu an kaçıncı sıradayım? 10.
Oo, adam beni yedi.
Skor 12. Bu mavi çok büyük ya.
Aynen. Arkadaşlar Agario şeyinin serverının linkini altta bulabilirsiniz arkadaşlar.
Lan lan öyle. Tamam Berkay, ben uğraşamam atla ya.
Aynen. Bir dakika kanki. Bende bak oldu. Video durdurup geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oha, başlar başlamaz öldüm. Oo. La ya.
Berkay ben de öldüm.
Abi hep aynı yerde doyuyorum. Abi ben ikincinin ortasında doyuyorum. Arkadaşlar yine bak oldu.
Ben
Kusura bakmayın. Hop, bug'ı düzeltiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok fazla şey yaptık.
al işte. Berkay ben bir şeye bastım, bu kendi kendine parçalanıyor amına koyayım.
Olabilir kanki öyle. Şöyle abi yine bak olduk. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yedinciyim.
Abi küçücük duruyorum, yemleri yiyemiyorum.
Berkay ben 7.ye çıktım ben. Oha! Berkay ben acayip büyüdüm şu an.
Oo dur.
5.yim ben. Hedef birincilik. Berkay çekiliş falan yapalım ya.
Bir de. Aynen öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Videoda var.
Ben de düşünüyorum da yapamıyorum kanka. Şimdi ne çekiliş yapsam acaba? 4. Berkay.
Oha helal. Al işte yine bak oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sorunu tamamen düzelttim. Eğer bir daha olursa düzeltme yolunu buldum arkadaşlar. Aynı şekilde tam gaz devam ediyoruz. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar Volkan'la daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hayır. Kanki neredesin?
Ayıp kanka Ayıp yazıyor ya.
Evet.
Ay bir tane adamın adı Ayıp Kur'an sandım Aydoğan. <laughs> Arda sandım ama. <laughs>
<laughs>
Gel gel gel. Oo kaçtım kanka adamlar. Şu an parçalandım.
Hayır.
2, 3, 4. ben Portal Games.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada Berkay daha çok video izliyorsanız like atmayı unutmayın ve yoruma yazın hangi oyun istiyorsanız biz çekeriz o videoyu. Bizde sıkıntı yok arkadaşlar.
Kanki sen de Zula yükle mi? Zula da çekeriz.
Heh?
Zula Zula.
Zula yükle değil. Yüklerim. Tolga'nın çarı bende var kanka. İstesem girerim.
Aa hayır. Ya yediler beni ya. Küçücük doğdum.
Yediler yarinde gelmiş.
Abi yemler şeyden daha küçük.
Berkay ben
Hemen büyüyorsun bir de. Aa dur.
ya.
Çekil çekil patlatayım çekil. Patlatamadım lan.
Berkay Atarsak daha güzel olur kanka. Böyle daha böyle like.
Kanki ben Survival Games videoları çekeceğim zaten.
Ben de çekeceğim de.
Ha, beraber çekeriz.
Hesap yok.
Ama işte kanki senin PvP biraz. Oo arkadaşlar kusura bakmayın.
Fortnite Games yazısı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu o. Abi öyle bir yerde dur.
Berkay. Kardeş 3. sıradayız yani.
Hadi.
Uzun zamandır öyle mi özlemişim ya.
Aynen. Hadi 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 patlat. Ya öldüm ya.
Boşver.
Şöyle hemen ya. Oo, ben yem dünyasındayım kanki.
Turko.
Ha.
Amına koyayım benim video durdu.
Nasıl durdu lan?
La oğlum 10 dakika yanlış şey anlamışım amına koyayım.
<laughs> Devam ettir kanki.
Neyse. Bir şey olmaz. Kurayım devam ettiririm ben. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bandicam 10 dakika olduğu için bir şey oluyor arkadaşlar. Kendi kendine durduruyor. Ben iki videoyu da atacağım arkadaşlar. Veya birleştiririz. Berkay video nasıl birleştiriliyor?
Birleştiriliyor kanki.
Yani ben bakarım YouTube'dan ikisini birleştiririm. Sıkıntı yok. Dördüncüye düştük ya. O mavisi şu ağzıma benim ya. Her zaman kaçmak
Aha patladım. Kanki gel beni ye. Sağ taraftayım. X'im 11.500 X'im.
Benim 60, benim X'im 9. Aa, onunla parçalandım yine kendi kendime.
Kanki o şey oluyor. O yeşil tuzaklara yakalanmaman gerekiyor.
Ha. Çuppa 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 çuppa.
Şunu ye. Bir full space basacağım.
Samet buraya yazmış ki insan balina tecavüz eder bence.
Hop abi.
Böyle kızlara yavşan pezevenkler böyle bir.
Abi kendime yem atamadım.
Bir dakika yiyebilirim seni.
Aa, küçük oldum zaten. Yediririm kendimi.
Bir dakika Skype'a bak kaç dakika?
E'si.
Kaç dakika?
Kaç 8 dakika oldu. Ben de üst şeyde gösteriyor. Ben bitiriyorum kanki.
Ben de bitiriyorum.
Bekle ilk önce ben.
Arkadaşlar.
İlk önce ben.
He?
İlk önce ben bitireyim.
Tamam.
Daha fazla Agar istiyorsanız arkadaşlar videolar like atarak buna destek olabilirsiniz. Ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.